Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlandırdığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele dört renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım. Motiflerini açık fuşya, kırık beyaz ve turuncuya yakın bir sarı yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu dört rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yine aynı şekilde kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben çimenli yine yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazma yazmanın zeminden de yapabilirsiniz veya desenli yazmaysa desenlerden de renk seçimini yap yapabilirsiniz arkadaşlar. Size kalan bir şey, bir şey. Ve kullandığım tığım yirmi bir numara. Şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız model de bu arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve bu modeli anlatacağım. Ben genelde modelleri dip dibe yapıyorum arkadaşlar. İki motifin arasını dar tutuyorum. Tüm videolarımda da bunu belirtiyorum. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla bu şekilde çekiyorum. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu modelde de iki motifin arasına altı tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek istediğiniz zaman pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Çoğalttıkça o kadar genişleyecektir. Size kalan bir şey arkadaşlar. Kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar. Şimdi önce üç tane zincir çekiyorum. iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. Üçlü trabzan yaptım. Ve beş tane zincir çek yapıp trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve ardından sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir iki kez doladım. Ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım ve yine iki, iki, iki çekip kapattım. Tekrar iki kez doladım ve giriş yapıyorum ikinci kutucuğa. Yine üç kez çektim, iki kez doladım, giriş yaptım ve yine üç kez çektim, iki kez doladım, giriş yaptım ve üç kez çektim arkadaşlar. Toplamda beş tane üçlü trabzan yapmış oldum. İlkine iki tane, ikincisine üç tane yapmış oldum. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir. İlk yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriş yapıp Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Modeli ön yüze çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş zincir iki kez doladım ve yaptığım dokuz tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Ve bir, iki, üç zincir bir kez doladım. Yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Ve iki, iki çekip kapattım. dokuz tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir kez doluyorum ve iki kez çekip kapatıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bu dokuz oldu. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Modeli ters çeviriyorum ve şimdi on bir tane zincir çekip devam ediyorum. altı, sekiz, on ve on bir. üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. üç tane zincir çekip trabzan yapmaya başlamıştım. Bölüme giriş yaptım ve on bir tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört tane zincir yaptım. on bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan iki tane zincir çekip devam ediyorum pırpır yapımına. on bir tane pırpır yapacağım arkadaşlar toplamda. İlkini dört zincir çekerek ardından ikişer zincir çekerek devam ediyorum. iki zincir ipsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bu on bir oldu. Tekrardan yuvaya giriş yaptım arkadaşlar. Sık iğne ile ardından dört zincir iki kez doluyorum ve giriş yaptım. üç kez çekip kapatıyorum arkadaşlar. Ve beş zincir. Motifin yuvasını oluşturacak bu bölüm arkadaşlar. üç tane yapıyoruz. Ve şimdi üç tane daha sık iğne dolgusu yaptım trabzanın hemen yanından giriş yaparak. Ardından yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan dört zincir iki kez doladım. Giriş yapıyorum. Ve üç kez çekip kapattım ve yine beş tane zincir. Yine trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İşlem aynı arkadaşlar. Yine üç tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ardından yeniden yuvaya giriş yaptım. Toplamda üç tane yapıyoruz ve bu üçüncü işlem aynı.
Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra gördüğünüz gibi üç tane yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve tığ batıda sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. üç zincir iki kez doladım ve giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. Ve beş zincir yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum sık iğne ile. Ardından üç tane daha sık, pardon iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyoruz. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yaprağını ve çimenini yapmış oldum. Şimdi motif aşamasına geçelim birlikte. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve ters çeviriyorum. üç tane bölüm yapmıştım arkadaşlar. Her birinin tepesine de beş zincirden oluşan bölüm yapmıştım arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum beş zincirden oluşan bölüme ve ipimi sık iğne ile sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir, ikincisine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan beş zincir ve üçüncüsüne giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. İki tane bölüm oluştu arkadaşlar. İki tane yuva. İlkine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan dokuz zincir ve bu dokuz, yeniden giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Toplamda altı tane yapacağım her birine. Ayrı ayrı dokuz tane zincirden oluşan yedi, sekiz ve dokuz sık iğne ile bağlıyorum. altı, sekiz ve dokuz. Tekrardan sık iğne ile bağladım. iki, dört, beş oldu. Yine dokuz tane zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. İkinci yuvaya sık iğne işlemine giriş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde altı tane dokuz tane zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. İşlem aynı arkadaşlar. dokuz zincir ve sık iğne ile bağlıyoruz. Ve bu dokuz tekrardan sık iğne ile bağladım. Yeniden dokuz tane zincir sekiz ve dokuz. dört oldu bu. Bu beş oldu ve bu dokuz olacak. Pardon, altı olacak. Yine dokuz tane zincir. Ve yeniden bir tane zincir çekip ipimi bağladım. beş zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne ile bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Toplamda on iki tane pırpır yapmış oldum arkadaşlar. dokuz tane zincirden oluşan. Ben şimdi motifin son aşamasını anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve on iki tane dokuz zincirden oluşan pırpır yapmıştım arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum. Ters taraftan modeli ters çevirdim ve giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir. Sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir ve yine sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan sıradakine giriş yapıyorum sık iğne ile, ardından yeniden yedi zincir ve yine sıradakine giriş yapıyorum sık iğne ile. yedi tane zinciri bağladıktan sonra tekrardan sıradakine sık iğne ile giriş yapıyorum. Ve yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir ve sıradaki pırpırın tepesine sık iğne ile bağladım. Yine sıradaki pırpırın tepesine sık iğne ile giriş yaptım. Tekrardan yedi zincir ve yine sıradakine giriş yaptım arkadaşlar. Tümüne aynı işlem arkadaşlar. Her birine toplamda altı tane yuvamız olacak. altı ve yedi zincir ve bu sonuncu pırpır arkadaşlar. Tepesine sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane yedi zincirden oluşan yuvamız var arkadaşlar. Hemen ilkine sık iğne ile giriş yapıyorum. Ardından iki zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. iki zincir giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. iki zincir giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Her birine, her birine beş tane iki zincirden oluşan pırpır yapıyoruz.
Ve bu beşinci oldu. Şimdi ikinci yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Buraya da aynı şekilde iki zincir ve giriş yaptım, sık iğne ile bağladım. üç zincir giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Yine buraya da beş tane iki zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Ve üçüncü yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. Buraya da yine beş tane iki zincirden oluşan pırpır yapıyorum arkadaşlar. Hepsinde aynı işlem. Tüm yuvalara aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Ve dördüncüye giriş yaptım. Dördüncüde devam ediyorum arkadaşlar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz abone oluyorsunuz ve beğenirseniz çok iyi olur. Arkadaşlar modelleri ben bu şekilde anlatıyorum. Bununla ilgili de bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Her zaman belirttiğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. Aşama aşama sesli bir şekilde çekim yapıp paylaşıyorum. Bununla ilgili bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim dediğim gibi. Ve sonuncu yuvaya da yine aynı şekilde iki zincirden oluşan beş tane pırpırı yaptıktan sonra ipimi bağladığım pırpırın tepesine yeniden giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile ardından bir tane zincir ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen şunu yakacağım. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Şu anda modelimiz ütüsüz. Şöyle hemen düzelteyim biraz. Ütülendikten sonra tüm modeller gibi çok güzel duracak. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış olduk arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak için bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Çok da güzel bir model oldu gördüğünüz gibi. Yapmanızı tavsiye ederim. Ve kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugünkü videomuz bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça